Şimdi bir portföy oluştursak, e, ağırlıklar olarak sorayım önce.
Hı hı. Tabii.
E, borsa ne kadar olmalı?
Şöyle, ben hala yüzde elli borsada kalınması gerektiği kanaatindeyim. Ee, on bin dokuz yüzlerde böyle bir yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi bir kar satışı yapalım diye konuşmuştum. Onu bence buralarda yerine koymak lazım. Hatta eğer haber akışı bozulmaz, dokuz bin beş yüz seksen üzerinde kapanış olursa burayı yüzde altmışlara bile çıkartabilirim on yedisinden sonra. Yani benim beklediğim Merkez Bankası açıklamaları gelirse bizim elimizi bir miktar rahatlatabileceğini düşünüyorum. O yüzden de hem dokuz bin beş yüz seksen önemli hem merkezin atacağı adımlar önemli. Böyle bir hamle beklerim. yüzde elli altmış oranında hisse senedi bence geçer akçe. Ben altın oranının yüzde on beşlerde kalması gerektiğini düşünüyorum. Çok hızlı geldik. Ee, hala yukarıya devam edeceğiz. Sorun yok ama bir daha derin bir düzeltmeyle devam etseydi bence daha güçlü bir hareket olacaktı. Bir de altın gümüş rasyosu inanılmaz açılmış durumda. Burayı yüzde on beşlere çekip kıymetli madenler fonuna dönebilirim. Yani sadece altın taşımak yerine için, işin içerisine biraz daha emtianın ve e, gümüşün girdiği bir portföye dönüşebilirim.
Bir altın gümüş karşılaştırması getirelim.
Burada, burada ciddi bir açılma oluştu. E, burası bence kritik nokta. Yani altını biraz aşağı çekmemiz gereken döneme geldiğimizi düşünüyorum. İnmesi ya da aşağı geleceğini düşündüğüm için değil, eski oranında yükselmeyeceğini düşündüğüm için ya da düzeltme gelmesi gerektiğini düşündüğüm için ve bir miktar nakitte para tutmak istiyorum. Kalan Yaklaşık olarak yüzde otuz beşlik kısmı da şu an mevduatta tutmakta yarar görüyorum ya da para piyasası fonlarında. O da hamle yapmak için. Yani altın aşağı gelirse altın ekleyeceğim. Hisse senetlerinde iyimser tablo devam ederse e, bu tarafı kayacağım diye. Ben dünyanın döndüğü bu noktada çok kafaların karışacağı bir yerde olduğumuz kanaatinde değilim. Ee, özellikle fokuslanma biraz toparlansın. Gene biz hisse senetlerinde bir tur daha yukarı yönlü hareketler görürüz. Bir iki aylık öteleme gene geldi araya. Bizim en büyük sıkıntımız bu zaten. Her düzeltme bize üç ay, iki ay kaybettiriyor ama bu e, alternatif getirilerin olduğu yerde bu da çok pahalıya mal oluyor.
Peki, e, borsanın içine bakalım şimdi. O yüzde elli altmışın içine bakalım. E, hangi sektörler?
yüzde on beş banka. Bence bunu koymak lazım. yüzde on beş sigorta ve holding.
Hı hı.
Yani buraya sigorta, holding ortaklıkla bir yüzde otuzluk e, yapı kurulabilir. Hani burası bence önemli. E, yüzde yirmi yirmi beş havacılık. Bence burası havacılığı hatta belki otuzlara bile çıkartabiliriz. Şu dönem havacılığın dönemi. Gene ben yüzde on on beş civarında bir perakende olması gerektiği kanaatindeyim. Ee, iletişim atlamamak lazım. Ee, Turkcell'in de Telekom'un da potansiyel yazdığı bir dönemde olduğumuzu düşünüyorum. Kalan kısımda da şöyle bir sepet. İşte Tüpraş, Ford Oto, Aselsan. Bu denklemde kalan kısmı da böyle bir şeyi serpiştirebilirim. Çok yine küçük kağıtlarda kalmak isteyeceğim bir dönem değil. Hareketin büyük kağıtlardan gelmesini bekliyorum ve o tarafta kalmak istiyorum açıkçası.
Yan kağıtlara çok gitmeyin diyorsunuz.
Ya yan kağıtlar yakalanabilir. Burada benim de dönem dönem takip ettiğim bir şey var ama o biraz yatırımcının da yatırım iştahıyla da alakası var. Ben genelde yayınlarda hisse senedi sorularını aldığım zaman şunu görüyorum. Ee, son dönemde zarar gören, yakınan birçok e, hisse senedinin yan tahtalar olduğunu düşünüyorum. Yani yine büyük kağıtlarda da erime var mı? Var. Ama hani e, hikayeler daha basit. yüzde kırk, yüzde otuz aşağıdalar ama özellikle yan tahtalarda zirvede yakalanıldığı zaman çok, yani yetmiş liradan yirmi liraya inen kağıtlarda yakalandığını görüyorum yatırımcının. Şu an bunu kaldırabilecek bir ekonomik dönemden geçtiğimiz kanaatinde değilim. Para çok kıymetli zaten. Bir de dünya dönüşüyor. Yani e, bireysel olarak herkesin kendini olağanüstü koruması gerektiği bir dönemden geçiyoruz. Çünkü enflasyon biraz önce konuştuğumuz gibi biraz daha yukarıda seyrini devam ettirecek. E, dünyada kartlar da atılacak. Evet, olumlu tarafta baktığımız bir durum var ama Trump'ın bir sabah uyanıp e, gene denklemi değiştireceği o dalgalanma, dalga boylarını da kaldırmak lazım ekonomik olarak. O yüzden o riski alacaksak da yüzde on, yüzde yirmi hattında kalsın. Yani ana amiral gemiler yine büyük kağıtlar olsun.
Peki, yüzde on beş bankacılık. Bir açalım bankacılık hisselerini. E, Hangilerine bakalım?
Ya ben burada bir yüzde on özel banka, yani Garanti, Akbank, Yapı Kredi denklemi olabilir.
Verelim hepsini. Akbank'ta, Garanti'de, Yapı Kredi'de.
Burada benim denklemim biraz daha garantiden yana. Ee, onun nedeni de hem e, bu tarz dönemlerde daha dinamik trade edilebiliyor, hem de bilançosunu biraz daha güçlü bekliyorum diğerlerine göre. Garantiyi ön plana alırım ama buraya bir kamu bankası eklemek isterim. Yani hem Amerika ile ilişkilerin güncellendiği dönem, çünkü uzun bir zaman Amerika baskısı gördü bu kağıtlar, hem de çok uzun bir süre sübvanse ettiler piyasayı. Yani kredi, kar amaçsız kredilere kadar gitti konu, işte pandemi döneminde e, esnafa desteklere kadar gitti. Şimdi yavaş yavaş bankacılık faaliyetlerinde kamu bankalarının tekrar bilançoları toparladığını, güçlendiği bir döneme geliyor. Bunun karşılığı da gelecektir. Ee, burada bir yüzde beş, yüzde yedi buçuk bir kamu bankası bence işin içerisine eklenebilir. Amiral Gemi, estağfurullah.
Şimdi çok özür dilerim. Halk Bankası'na e, garantiyi söyleyecektim ama Halk Bankası'nı ver bir yenilesin. E, Halk Bankası şimdi bir yenileyecek e, sistemde şey oldu.
Tamam. Bu garantinin fiyatı zaten şu.
Evet, bu garantinin fiyatı. E, çek ekrandan yanlış görünmesin. E, burada tabii şimdi e, evet şimdi geldi. E, yirmi iki kırk aslında zirvesinden, yani hani bu yılın zirvesinden diyelim, çok uzakta değil.
Ee, aslında söylemeye çalıştığım şey bu. Güçlü kalan kağıtlar var. Ee, kamu bankaları çok uzun bir zamandır üzerindeki baskıyı da kaldırmış durumda. Bence bu zirve güncellenebilir. O yüzden Halk Bankası ya da vakıftan bir tanesi koyulabilir. Vakıf biraz daha aşağı geldi. yirmi beş yirmi altılara doğru bir hareket. Ama o da on ikiden buralara gelmiş durumda. Bir ivmelenme görüyoruz ama şunu unutmamak lazım. Neredeyse üç dört senedir beklenen ivmelenmeyi görmeye başladık. Hani daha gidilebilecek bir yer var. Daha yeni başlıyor yani bence buradaki hikaye. Ee, özel bankalar tarafındaki çünkü dört beş kat yükselen fiyatlar var. Yani garanti bundan birkaç dönem önce hatırlar yatırımcı on liraydı. Ya şu an yüz liralarda.
Evet.
O yüzden kamu bankalarının gelebileceği bir miktar daha mesafe var.
Garanti Bankası'nı bir üç yıllık verelim. O üç yıl içerisinde muhteşem dönemimizi de göreceğimiz için.
Evet, yani bankacılığın oyuna girmesiyle birlikte endekse geçen iki bin yirmi dörtten sonra özellikle bankacılığın taşıdığı net bir endeks var.
<laughs> Yani. Şimdi e, bir yandan da tabii e, üç yılda e, şimdi düzelecek. O gelinceye kadar şunu da söyleyebiliriz belki. Özellikle e, Amerika'nın e, burada e, Amerika ile ilişkiler ve CAATSA yaptırımlarının ortadan kalkması kısmı herhalde e, daha tam fiyatlanmış değil kamu bankalarında.
Hı hı. Henüz değil. Henüz değil. Ee, ben özellikle onun da çok değerli olduğunu düşünüyorum. Yani bir yerden sonra onun da rahatlaması gelecek. Çünkü hep şöyle bir tedirginlik var ya, yani Trump bir şey yapar mı acaba? Son dakika bir şey değişir mi diye. Ee, bu tedirginlik de aslında iyi. Bize fiyatlayacak mesafe yaratıyor. Yani şimdiden fiyatlanarak devam etse bu arada belki kargaşada kaynayacaktı. Adım adım gitmekte yarar var. Nisan'da temasların artacağı bir döneme doğru ilerliyoruz.
E, Trump'ın Türkiye ziyaretleri konuşulmaya başladı. Yani aslında ilişkilerin iyi gittiği bir dönem, yavaş yavaş endeks düzelmesiyle birlikte orada gelebilecek adımlar başka boyuta doğru gider. F otuz beşleri konuşmaya başladık tekrar. Yani çok uzun bir süre Aselsan'ın üzerinde bu baskı vardı mesela. Hani F otuz beş tarafı. Ne kadar önemli adım o kadar kamu bankalarında rahatlama gelecektir. Ama bence en önemli e, güç bilançoları da toparlanıyor artık. Yani o piyasayı sübvanse etme görevlerinden daha e, bankacılık işlemlerini fırsat bulabildiler. Gerçekten zor dönem geçirdi ülke. Yani deprem geçirdi, e, öncesinde pandemi geçirdi, esnafa destek olundu gibi çok ciddi projeler yönettikleri için e, onların baskısı yavaş yavaş bilançodan kalkıyor. Daha rasyonel değerlemeler yapabileceğiz artık.
Evet, Garanti Bankası'nın e, iki bin yirmi ikide on üç liralardan e, rekoru Mart'taydı, yüz kırk üç e, liralara geldi.
Bunun, bunun da bir düzeltme hareketinin içerisinde olduğumuz e, hani aslında iskontonun ne kadar azaldığını da gösteriyor. Fakat e, şu düzeltmeyle birlikte gene bir hikaye yaratabilecek yere geldi Garanti Bankası. E, şeyde de çok farklı değil. Yani ben deprem dönemi yanlış hatırlamıyorsam Akbank'ta on dört liraydı. Onda da altmış liralar civarlarına hareket gördük. Yani gerçekten iyi geldiler bankalar. Bu dinlenme oyunun içerisinde var. Gayet normal. Ee, geçen sene bence bizdeki asimetri biraz da şeyden oldu. İşte Yapı Kredi'nin satış haberiyle birlikte başlayan süreç hem holdingleri, özellikle Koç Holding ve Yapı Kredi, hem bankaları çok hızlı yukarıya götürdü. Biz onun satışından beri neredeyse çok belimizi doğrultabildiğimiz bir dönemden geçmiyoruz. Yani Ağustos ayı on bir bin iki yüz, e, bütün sanayi kağıtlarında zirveler, ya daha doğrusu bütün bankalarda zirveler, sanayide gidebilecek kağıtlarda yukarı hareket, o gün bugündür düzeltmenin devam ettiği bir süreç. Tam yine aynı denkleme geldiğimizde bu sefer beklemediğimiz bir taraftan haber akışı. O yüzden yine iskonto oluştu mu oluştu ama bankalarda öyle muazzam bir iskontodan söz edemeyiz. Bankalar daha çok bizi götürecek, e, katalize edecek yer. E, muazzam iskontolar o geride kalan demir çelik başta olmak üzere diğer sektörlerde var.
Evet. Peki sigortadan da yüzde on beş dediniz. Türkiye Sigorta mı? Ne, hangisine bakarız?
Burada Anadolu Sigorta'yı ben çok beğeniyorum.
Anadolu Sigorta'ya bakalım.
Türkiye Sigorta, yani son dönemde Anadolu Sigorta üzerinde genelde böyle bir e, iş grubunda bazen dönem dönem düzeltmeler sert oluyor. Ki son dönemin en iyi kağıtlarından biriydi. Çok ciddi potansiyel vardı. Gene bu açılmanın Anadolu Sigorta'ya pozitif yazacağını düşünüyorum. Ama son dönemdeki hareket eğer yatırımcıyı tedirgin ediyorsa Türkiye Sigorta'da gayet iyi duruyor. Burada bu ikisinden çok da şaşacağım bir denklem kurmam. Hem Türkiye Sigorta'nın hem Anadolu Sigorta'nın güçlü kaldığını düşünüyorum e, sektör içerisinde. E, ama yavaş yavaş sigortacılığın da son demlerini göreceğiz. Yani bir, bir dönem belki bir, bir ikinci bilanço döneminde daha sigortacılık fiyatlayacağız. Yavaştan orada da iskontonun e, bittiği döneme doğru ilerliyoruz. Bu düşüş bir miktar sert çünkü daha geçen hafta yüz liranın üzerinde bir Anadolu Sigorta görüyorduk.
Ee, işte yüz on altı lira. Yavaş yavaş onun gevşemesini görüyoruz. Ee, ama sigortacılık bilançolarının iyi geleceği kanaatindeyim. Hem son dönemde e, döneme adapte oldular. Hem e, kasada paralar iyi yönetiliyor. E, bunun da karşılığını alacakları bir dönem var. Hem Türkiye Sigorta hem Anadolu Sigorta bence burada olabilir. Sigortacılık e, teveccüh etmeyenler de bence burayı holdingle geçebilirler. Holdingler tarafında da iyi fiyatlamalar var. Saba, Sabancı ve Koç inanılmaz ucuzladı.
Toplu halde getirelim.
Burada iki holding bence biraz fark yarattı son dönem. Alarko geçen seneki yatırımcısını üzen yerden artık bir geri alım hikayesi de yarattı. Yavaş yavaş Alarko'da oyun kuruluyor. Fakat benim son dönemde gözüme daha çok Doğan Holding çarpıyor. Hani uzun vade için Koç, Sabancı ucuz. Kısa vadede Doğan Holding fokusum devam ediyor. Sanki bu senenin e, holdinglerde fark yaratabilecek gücünün Doğan Holding olduğunu düşünüyorum. Çok uzun bir zamandır kağıtta baskı var ama fonlar tarafında pozisyonlar arttı. Bir güç var. Doğan'da yalnız stoplu. Daha böyle hani ben biriktireyim diye düşünüyorsanız Koç da Sabancı da gayet ucuz kalmış durumda. O yüzden holding de eklenebilir sigorta yerine.
Peki havacılık dedik. Az önce onlardan biraz bahsettiniz. İletişim tarafına bakalım.
Evet, burada Turkcell, Telekom, ee, özellikle Turkcell tarafı ziyadesiyle satış yedi son süreçte.
Ee, Turkcell, Telekom.
Hem yabancının te yabancının teveccüh ettiği bir kağıttı.
Turkcell getirelim.
Bir de burada da aslında son dönemde hani faturaların güncellenmesi, e, abone başına karlılıkta adım atılması, çünkü çok uzun bir zaman enflasyona adapte olamadılar. Çünkü e, birer senelik anlaşmalar üzerine kurulu olduğu için o fiyat zamlarını e, bilançoya yazamamışlardı. Onlar için baskılı bir süreç geçti. Fakat ondan sonraki adaptasyon e, yüz on liraya kadar bir Turkcell hareketi, yabancının da takasında olan bir Turkcell hareketi getirdi. Ben yine bu geri çekilmeden sonra hem Turkcell'in hem Telekom'un yukarı yönlü eğilimini koruyacağını düşünüyorum. Bir de tabii şöyle şöyle bir durum var.
Telekom'a da bakalım.
Telekom'un bilançosunda gidebileceği mesafeyi biraz daha güçlü görüyorum. Eğer iyi bir dönem geçirebilse sanki Telekom daha agresif bir yükseliş gösterebilir. Turkcell daha sakin ama yukarı yönlü eğilim gösterebilir. O yüzden ikisinden biri olur. Yani hangisini tercih edeceğim konusunda dönem dönem benim de kafam karışıyor ama ikisi de bence potansiyel taşıyor.